Hemen ye, yeğeni söyle hadi fazla uzatma.
Sen de alışırsın artık.
Hadi. <laughs> Hadi.
Hata artık patlı.
Geçen Poizi'yi eve kapattım, villaya kapattım. <laughs> Akşama kadar şarkı söyledim.
Gördün mü abi götünü?
Yeni bir şeyler ekle. Böyle geldi mi bir anda başka bir şey söylemeye başla.
Bizim yeri... Bu kalbi neden neden parçaladın? Bu çıkacak abi yakın. Ben bir şarkı yaptım.
Tamam devamını biraz daha söyle ama. Ati abi yine briefler gelecek.
Ben bir şarkı yaptım.
Evet. Bu kalbi.
Devam.
Bana mı soruyorsun, ben akıllanmadım. Seninle elbet.
Oğlum sende var mikrofon.
Var mı?
Bir daha en baştan en baştan.
Poizi sende romanlık var mı?
Ben roman olmak istiyorum.
Olmuşsun zaten.
Oldum değil mi?
Allah ses tellerini roman yaratmış ama işte.
Kürtlerle arkadaşlar.
Abi gözlerime baksana ya.
Ne içiyorsun lan sen?
Bak ya gene içip gelmiş değil mi?
Hiçbir şey içmiyorum. Mikrop kaptı abi.
Sen mikrofonu ağzına sokan.
Allah. Mikrop kaptı abi gözlerim.
Sen de alışırsın artık yalan yok ki.
Soğuk ben içmeyeceğim ben içmeyeceğim. Ki
Biriyle tanışırsın sana karnım tok ki.
Bufona diyorum ki yeni şarkıyı söyle. <laughs> Söylemiyor.
Hangisi senle zamanla düzeltmem gerekiyor.
Efendi şarkıyı patlatmamız lazım.
Ati abi dinlemedi daha.
Parayla aram yok, parayla aram yok mu diyorsun?
Parayla aram.
Amına koyayım her gün para istiyorsun İbo'dan. Ne olacak?
Lazım.
İso'dan istiyor.
Lazım.
Parayla aram yok diyorsun ama.
Abi para yok.
Oğlum ya başka karakterler çizmeyin mikrofon başında ha.
Sen